Kariyeri boyunca kırmızı kart görmemiş en iyi on bir. Yapacağımız kadro üç beş iki diziliminde olacak. Bu on birde iki de Türk futbolcu var. Kariyeri boyunca kırmızı kart görmeyen en iyi kaleci Van der Sar. kırk altı yaşındaki Hollandalı kaleci bugün itibariyle Ajax'ın genel müdürü. Van der Sar Hollanda tarihinin en iyi kalecilerinden biri. Kariyerinde en son iki bin on bir yılında Manchester United forması giymişti. United dışında kariyerinde Fulham, Juventus ve Ajax formaları da giydi. Stoperdeyiz. Stoperdeki ilk isim Aaron Hughes. Kariyerinde Newcastle United, Aston Villa, Fulham, Queen's Park Rangers, Brighton ve Melbourne City formaları giydi. Bugünlerde ise İskoçya Ligi'nde Hearts forması giyiyor. Stoperdeki bir diğer isim Samet Aybaba. Samet Aybaba altmış bir yaşında. Samet Aybaba bin dokuz yüz yetmiş yedi ve seksen sekiz arası Beşiktaş formasını giymişti. Stoperdeki bir diğer isim Cüneyt Tanman. altmış bir yaşındaki Türk oyuncu kariyerinde Giresunspor ve Galatasaray formaları giydi. Cüneyt Tanman on sekiz yıllık futbol kariyerinde on yedi sene Galatasaray'ın formasını giydi. Sadece bir sene Giresunspor'da kiralık olarak forma giydi. Orta sahadaki ilk isim Joao Moutinho. Moutinho otuz yaşında, Portekizli, Monaco'nun formasını giyiyor. Kariyerinde Sporting Lisbon ve Porto formaları da giydi. Monaco bugün itibariyle Fransa Ligi'nde lider durumda. Joao Moutinho'nun da bunda büyük bir payı var. Orta sahadaki bir diğer isim Andres Iniesta. otuz iki yaşındaki İspanyol oyuncu Barcelona forması giyiyor. Andres Iniesta'ya büyük bir saygım vardı. Kariyerinde hiç kırmızı kart görmediğini öğrenince saygım bir kat daha arttı. Iniesta her iki ayağını kullanabiliyor ve kariyerinde sadece Barcelona forması giydi. Barcelona formasıyla Şampiyonlar Ligi'ni tam dört kez kazandı. Orta sahadaki bir diğer isim Şampiyonlar Ligi'ni yine dört kez kazanan Xavi. Xavi otuz yedi yaşında, İspanyol oyuncu, Birleşik Arap Emirlikleri Ligi'nde El Saad forması giyiyor. Xavi büyük ihtimalle sene sonunda futbolu bırakacak. Sol kanattayız. Sol kanatta Duff var. Damien Duff otuz sekiz yaşında. İrlandalı oyuncu kariyerinde en son kendi liginde Shamrock Rovers forması giymişti. Shamrock Rovers dışında kariyerinde Blackburn, Chelsea, Newcastle United, Fulham ve Melbourne City formaları giydi. Sağ kanattayız. Sağ kanatta Philipp Lahm var. Philipp Lahm sezon sonunda futbolu bırakacak. Alman oyuncu otuz üç yaşında ve Bayern Münih'in formasını giyiyor. Philipp Lahm Almanya milli takımının formasını tam yüz otuz beş kere giydi ve altı kez fileleri havalandırdı. Forvet'teyiz. Forvet'teki ilk isim Karim Benzema. Benzema yirmi dokuz yaşında, Fransız santrafor, Real Madrid forması giyiyor. Real Madrid'e iki bin dokuz yılında Lyon'dan transfer olmuştu. Real Madrid, Lyon'a Benzema için otuz beş milyon euro ödedi. Forvet'teki bir diğer isim Raul. Raul Gonzalez otuz dokuz yaşında. Raul kariyerinde en son iki bin on beş yılında New York forması giymişti. New York dışında kariyerinde Atletico Madrid, Real Madrid, Schalke ve El Saad formaları da giydi. Kariyeri boyunca kırmızı kart görmeyen en iyi on bir bu şekilde.